Abi ben de dedim ne mankeni biliyor musun? Abi ne bileyim manken deyince biliyor musun?
Semih Bey arıyor.
Efendim Semih.
Ne zaman karşılıklı görüşeceğiz Mithat Bey?
Niye, bir şey mi var?
Etraflıca konuşmak istiyorum. Kafamda bazı soru işaretleri var.
Ne oluyor? Ne kıvranıp duruyorsun? Adam gibi konuş. Ne demek istiyorsun?
Bana verdiğiniz sözleri tutmuyorsunuz.
Bana bak, şu an seni düşünecek durumda değilim Semih.
Farkındayım. Ama beni oyalama. Paraya ihtiyacım var. Dostça vedalaşmanın zamanı geldi belki de.
Ne halin varsa gör. Bekle dedim sana, bekle. Zamanı gelince halledeceğim derdini. Ama şimdi zamanı değil. Benden haber bekle.
Allah'ın belası!
Ne oluyor?
Sahtekar. Şimdi de bana numara yapmaya kalkıyor. Beni oyalıyor adi.
Parası yok belki de.
Mithat Ateş'in mi parası yok?
Bütün hisselerini Zeynep Hanım'a devrettiğini duydum.
Yalan.
Aslında eminim. Zeynep Hanım'dan duydum.
Ulan bunların arasındaki dümen yüzünden ben dışarıda kaldım. Neyi koruyor? Benden neyi saklıyor bilmiyorum ama beni de sattı aşağılık. Ama benimle oynamak o kadar kolay değil. Yarın için gazeteye bir ilan daha veriyorsun. Bir hafta boyunca çıksın. Ta ki Mustafa beni arayana kadar.
Tamam.
Mithat'a öyle bir oyun oynayacağım ki kiminle uğraştığını anlayacak.
Ben randevu saatlerini yazayım size.
Geleyim ben alayım sizden.
Tamam.
Halil, annemleri de bir arayıp haber versene, bugün geleceğimi bilmiyorlar.
Tamam canım. Çocuk konusunda endişelerim var. Yani Menekşe Şebnem'le karşılaştığında yine etkilenir diye düşünüyorum.
Menekşe'yle bu konuyu konuştuk. Şebnem her ne kadar Emine'nin çocuğu olsa da bir çocuk. Zor bir süreç ama ben faydalı bile olabileceğini düşünüyorum. İrtibatı kesmeyelim. Her durumda beni arayın lütfen, tamam mı?
Tamam, mutlaka.
Şansınız açık olsun.
Teşekkürler.
Ben hazırım.
İyi, çıkalım.
Annemleri aradın mı?
Arabadan ararız. Hadi.
Aç bakayım.
Yok, istemem.
Canın istediği bir şey var mı? Ne yapayım sana?
Hiçbir şey.
Ya kıza baktıkça anası aklıma geliyor. Hırslanıyorum.
Ben de. Ama ne yapacaksın çocuk? Garip.
Hasan öğrenince hop oturdu hop kalktı. Ne işi var bizim evde diye.
Halil merhametli çocuk. Kızı ortada bırakmak istemedi. Ne yapsın?
Anne!